Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. 10. sınıflar 2. dönem 1. yazılıyla karşınızdayım. Şimdi tam isabet olarak, yani seyret 100 al mantığıyla hazırlamış olduğum videodan umarım 100 alarak çıkacaksın. Can dostlar, şimdi videonun içine geçelim ve orada dalalım, soruları cevaplayalım, birlikte güzel puan alalım efendim. Hadi bakalım ne diyor birinci soruda. Bu parçaların harekette Oğuz Kağan'ın olay örgüsüne etkisini belirtiniz diye bir soru sormuşum. Oğuz'un askerleri, beyleri, bütün halkı düşmanda ne bulursa toplayıp hep aldı. Atları ile öküzler, katırlar az gelmişti. Yığılmış yükler ise ta dağları geçmişti. Oğuz'un bir eri vardı, akıllı, tecrübeli, parmaklı, cosun bilik, yatkındı işe ehli. Bir kağnı arabası yapıp koydu içine. Oğuz'un bu ustası devam etti işine. Kağnıyı çekmek için canlı öne koşuldu. Cansız alıntılar da üzerine konuldu. Oğuz'un beyleriyle halkı şaştılar buna. Onlar da kağnı yaptı, özenmişlerdi ona. Kağnılar yürür iken derlerdi kanga, kanga. Bunun için de dendi bu halka kanga. Oğuz bunu görünce güldü kahkaha ile, dedi cansızı çeksin canlılar kanga ile. Adınız kangaluk olsun, belgeniz de araba. Bıraktı onları gitti başka tarafa diyor. Peki o halde biz Oğuz Kağan'la ilgili olarak ne düşünebiliriz? Oğuz Kağan'ın icat ehli olduğunu, yani cesaretli olduğunu, bir cesaret olarak hani bir öz bir şekilde, ondan sonra ne düşünebilirim başka? Hocam icatları olduğunu düşünebilirim. İcat ehli çünkü yani bir taraftan bir araba yapmış yani gördüğünüz gibi. Peki hocam o zaman yani böyle araba falan var mıydı? Yapmış işte. Dolayısıyla Oğuz Kağan'ımız yani ilk icatları tekerleği bulan falan gibi de değerlendirebilirsin. Peki geniş bir bakış açısına sahip, halkı cesaretlendiren bir durumu var. Geniş bakış açısı Oğuz Kağan'da vardır diyebilir miyiz? Evet, vardır. Dolayısıyla böyle icat yapan birisinde elbette böyle bir geniş bakış açısı olmak durumunda. Peki halkını bir arada tutmuş, askerlerini cesaretlendirmiş diye bir ifade kullanabilir miyim? Halkı bir arada tutma, evet bir arada tutma vardı. Güçlü kuvvetli bir komutan olarak da biliyoruz, arada tuttuğunu görüyoruz ve cesaretlendirdiğini görüyoruz efendim. Tutmuş. Peki yani 3 madde olarak yazdım. Olay örgüsü itibariyle parçalar hareketle dediği için. Tabii ekstradan bir sürü bir şey biliyor olabiliriz. Oğuz Kağan Destanı'nı ayrıca okumuş da olabiliriz ama biz de istenen istikamette bir şeyler söyledik. Hem askerleri hem de halkın sevgisini, askerlerin halkın sevgisini kazanmış birisi olarak karşımıza çıkıyor Oğuz Kağan. Evet, şimdi ne diyor? Çanakkale Zaferi ve şehitleri konulu en az 5 cümleden oluşan. Şimdi ikinci soruya şöyle kaydırdım. Biraz büyüt hocam, aynen haklısın. Şöyle bir küçük dokunuş sağladım.
Evet, şu an daha iyi hocam, aynen. Çanakkale Zaferi ve Şehitleri konu en az 5 cümleden oluşan bir destan kesiti yazınız diyor. Yazınız yani yazdıklarınız, cümle sayısı, verilen konu, türün özellikleri, fikir ve tutarlılık, bütünlük, üslup ile imla ve noktalama kurallarına uygunluk bakımından değerlendirilecektir diyor. Şimdi can dostlar, sizden Çanakkale Şehitlerine adlı Mehmet Akif Ersoy'un şiiri gibi bir şiir yazmanız istenmiyor. Tabii destanlar şiirdir. Hani siz düz yazı olarak da yazabilirsiniz bunu nihayetinde. Çanakkale, tarihin sil baştan yeniden yazıldığı bir yer ve düşman askerlerine geçit verilmemişti o Çanakkale zaferinde falan diye böyle coşkulu bir dille yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben şöyle yazmışım, hani cevap anahtarı itibariyle de okuyayım can dostlar. Çanakkale tarihin sil baştan yazıldığı mekan. Dünyanın tüm orduları birleşmiş, Türk yurdunu işgal etmek için Çanakkale'den hücumu başlatmıştı. Öyle yoğun, öyle kesin, öyle keskin bir saldırı vardı ki mermilerin havada çarpıştığı bir atmosferde Türk ordusu ve milleti iman gücü ve vatan sevgisiyle tek dişi kalmış canavara inanç dolu siper etmişti göğsünü ve size ölmeyi emrediyorum diyen Gazi Mustafa Kemal'in telkini tüm zihinlerde ve gönüllerde olarak Türk milleti tek vücut olarak püskürtmüştü düşman askerlerini şeklinde böyle bir ifade edişi gerçekleştirmişim. Şimdi uzunca olacak, yazmadım buraya. Hani sözlü olarak söylemiş olalım. Siz de böyle biraz coşkulu bir şekilde yazarsanız ve imlaya da dikkat ederseniz, cümleleriniz düzgün olursa zannediyorum hocanız iyi puan verecektir, tam puan verecektir can dostlar. Şimdi üçüncü soruya geldi sıra. Tabii şurada kırmızıları da görüyorsun ama birazcık böyle hocam kaydır diyebilirsin. Evet, bence de şöyle bir yaptım. Evet, soru kökünde görüyoruz artık. Evet, süper. Şimdi can dostlar, bir de kalemini seçersen hocam. Aynen, aşağıda Halis Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu adlı romanından bir parça verilmiştir. Ve bu parçadaki kahramanın iç dünyası romanın hangi yapı unsurlarıyla desteklendiğini belirtiniz diyor. Parçadan örnekler vererek de bunu açıklayınız diyor. Peki, güneşin son ziyaları, ziya ışık demek malumunuz, baygın buselerle, öpüşlerle efendim Kanlıca tepelerini yalıyor. Ta ötede Beykoz'dan batısından bir akma ile gelen beyaz bir bulut parçasının bir kenarı donuk şişe beyazlığı ile parlarken altında geniş bir hat derece derece koyulaşan bir gölge şeklinde duruyordu. Bu latif kış gününden istifade ederek boğazın sakin sularını okşayan sandallar, kayıklar geçiyordu. Sanki bu uyuyan denizin altında görünmez bir şelalenin boğuk ancak hissolunan bir iniltisiyle ayaklarının altındaki topraklarda, başlarının üstündeki rüzgarda ufak bir ihtizaz vardı. Nihal parmağını kaldırarak Behlül'ü dinlemeye devam ediyordu. O zaman bu ihtizazın arasında gecelerin sırlarla dolu sinesinden çıkan bir başka ihtizaz, İnce, müphem bir şey, sanki ahenkli bir nefes havai bir çalgının tellerine tesadüf etmiş avare bir tatlı esinti duydular ve bu o kadar narin, o kadar hafif idi ki ancak işitiliyordu diyor. Evet, şimdi tabii burada kahramanın iç dünyası, ben neler söylemişim şöyle bir sizlere ifade edeyim, uzun uzun mu vermeliyiz? İşte ben demişim ki can dostlar, mekan unsuruyla desteklenmiş. Evet, sonuçta Boğaz'ın kenarındalar, doğru mu? Mekan unsuruyla desteklendiğini görüyorum. Mekan unsuru hangi hani yapı unsuru? Mekan unsuru. Sonuçta Boğaz'ın kenarında oldukları için ve ayrıca kış günün bir kış günü verilmişti. Konuşamadılar hocam, kış günü falan gibi. Kış günü ve Boğaz, yani İstanbul Boğazı. Gerçi hocam İstanbul Boğazı baharda çok güzel oluyor. Erguvan ağaçları açtığı zaman bizi İstanbul'dan dinleyen sevgili dostlarımıza, dinleyicilerimize selamlar bu arada. Tabii ki Kanlıca Tepeleri, Kanlıca'nın ihtiyarları diye geçer değil mi? Efendim nerede? Yahya Kemal Beyatlı'da Kanlıca, ayrıca Kanlıca Tepeleri tabii ki ve Nihal'in duygusuna etkisi, tepelerinin etkisi diyebiliriz. Hala Kanlıca güzeldir can dostlar. Yani mekan unsuruyla birlikte bize bir duygu hissedişi aktarmaya çalıştığı Aşk-ı Memnu romanıyla Ali Ziya Uşaklıgil. Evet, şimdi bu soruyu da halletmiş olduk. Hadi bakalım devam edelim can dostlar. Efendim şimdi bu parçada toplum hayatına yansıyan okuyabiliyoruz değil mi? Görebiliyorsun. Tamam, süper. Bu parçada toplum hayatına yansıtan mitolojik ögeleri yazınız diyor. Uygur elinde Hulin adında bir dağ vardı. Ondan Tuğla ve Selengi adında bir ırmak çıkardı. Bir gece oradaki bir ağacın üzerine gökten bir ilahi bir ışık indi. İki ırmak arasında yaşayan halk bunu dikkatle takip ettiler. Ağacın gövdesinde gebe bir kadına benzeyen bir şişkinlik peyda oldu. O ışık 9 ay 10 gün o şişkinlik üzerinde durdu. Bu müddetin sonunda o şişkinlik yarıldı. O ülkenin ahalisi bunları alıp büyüttüler. Bunların en küçüğünün adı Buhan idi. Büyüyünce herkesi hükmüne bağlayarak hükümdar oldu. 30 göbekten fazla zaman geçtikten sonra Yolun Tigin padişah oldu. Çinlilerle birçok savaşta bulundu. Bu savaşlara son vermek için oğlu Galitigin'i Çin hükümdar ailesinden bir kızla evlendirmeye karar verdi. Çinli prensesle evlenmenin karşılığı olarak Hatun Dağı'ndaki kayayı istediler ve kaya parçalanıp Çin'e verilince memleket felaketlerden kurtulamadı diyor. Evet, işte vatan toprağını vermeyle alakalı bir durum değil mi? Şimdi can dostlar burada ne oldu? Tabii bir gökten ışık inmemiş miydi? Evet, ışık indi hocam. Mitolojik öge midir? Evet. Bir ağaca değmemiş miydi can dostlar? Evet, ağaç da mitolojik bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Peki kutsal bir taş yok muydu? Evet hocam, kutsal taş da vardı. Dolayısıyla hani mitolojik unsurlar olarak baktığım zaman ben bunları gördüm can dostlar. Okuduğumuz metinde, yani bu parçada toplum hayatını yansıtan önemli mitolojik unsurlar olarak karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Mitolojik unsurlar malumunuz destanlarda karşımıza çıkar.
Türk destanları mitolojik unsurlar açısından oldukça başarılıdır. Ve tabii yani Yaşobetik diye kodladığımız Yaratılış, Alper Tunga, Şu, Oğuz Kağan, Ergenekon, Bozkurt, Türeyiş ve Göç Destanı, hatta Atilla da var arada, özür dilerim. Dolayısıyla sırasıyla vermeye çalıştım can dostlar. Bunlar İslam öncesinde bizim destanlarımızdı. İslam sonrasındaki destanlarımızda biliyorsunuz Battal Gazi de biraz değişerek bize doğru evriliyor. Yani aslında Araplara ait olan bir şey Türk destanı gibi takdim ediliyor. Edige destanı, efendim Satuk Buğra Han destanı gibi böyle efendim bir sürü Manas'ta tabii en uzun destan olarak karşımıza çıkıyor. Kırgızlar da Türk sonuçta. Dolayısıyla bir sürü İslam'dan sonra da destan. Yani destansı bir toplumuz can dostlar. Peki yine roman konusundan bir metin var 5. soruda. Bu parçada ağır basan anlatım tekniğini ve anlatıcıyı metinden örnek vererek açıklayınız demiş. Suç ve Ceza romanından bir parça verilmiştir. Tedirgin bir uykudan sonra ertesi gün oldukça geç uyanmıştı ama dinlendirmemişti bu uyku onu. Hırçın, sinirli, öfkeli kalkmış, tiksintiyle odasına bakmıştı. 6 adım uzunluğunda bir kafesi andırıyordu odası. Sararmış, toz içindeki duvar kağıtları tümden kabarmıştı ve bu durum odaya pek acıklı bir görünüş veriyordu. Tavanı öylesine alçaktı ki biraz uzun boylu bir adam burada ayakta durmaktan korkardı. İnsana sürekli olarak kafasını çarpacağı hissini veriyordu. Eşyalar da o odanın kendisine uygundu. Doğru dürüst onarılmamış 3 eski sandalye, köşede üzerinde birkaç kitap ve defter bulunan boyalı bir masa diyor. Evet, şimdi burada nasıl bir anlatıcı var? İç dünyasını aktardı mı? Evet, hırçın, sinirli, öfkeli kalkmış ve öfkeli kalkmış, tiksintiyle odasına bakmıştı. Şimdi bir insanın hırçın olduğunu hani hareketlerinden biraz anlayabiliriz ama sinirli olduğunu nasıl anlayacaksın? Öfkesini nasıl anlayacaksın? İçine mi girdik ki? Nihayetinde burada yani zihninden geçenleri, kalbini, ruhunu eğer görürse hakim anlatıcı veya ilahi anlatıcı olarak adlandırmamız gerekiyor. Şimdi tabii ki hakim ilahi bakış açısı veya tabii üçüncü tekil anlatıcı olarak karşımıza çıkıyor ayrıca. Yani sevgili arkadaşım, hakim dediğimiz zaman ruh dünyasını bilmekte. Burada üslup olarak baktığımız zaman üçüncü tekil anlatıcı olarak da bir anlatıcı kullanıldığını görüyorum. Peki bunu nereden yola çıkarak örnekler verin diyor. İşte biraz önce altını çizdiğim gibi siz de oraya yazarsanız yani ruh dünyasına dair korkmasını vesaire de buradan yola çıkarak bu anlatım tekniği, ağır basan anlatım tekniği kullanıldığını belirtirsiniz can dostlar. Böylelikle tam puan alırız diyorum. Peki devam. Ve 6. soruya geldi. Şöyle biraz kaydıralım hocam.
Birazcık daha sakin. Evet, tak. Şöyle en azından soruyu görelim, sonra kaydıra kaydıra gideriz can dostlar. Evet hocam, sınavda da aynısını yapacağız diyorsunuz. Aynen öyle. 100 alacaksın canım arkadaşım. Akif Hocam kanalını takip etmeyi unutmuyoruz. Soru tutturan kanal olarak da adlandırabilirsin beni. Evet, aşağıda Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal adlı romanın giriş bölümünden bir parça verilmiştir diyor. Ve bu parçanın girişini yeniden yazınız. Biliyorsunuz yazma etkinlikleri olarak etkinlikle de karşılaşıyoruz ve artık Milli Eğitim Bakanlığı da diyor ki okur yazar bir birey olsun öğrencilerimiz. Ondan dolayı da soruları örnek olarak MEB sorular hazırladı ve yayınladı. Buna göre sizler de hazırlayın dedi bize öğretmenlere. Hemen bu parçanın girişini yeniden yazınız dedi ya. Kainatta ne varsa hepsi vehim ve hayal. Yani aynalara vuran akisler veyahut gölgeler. Bu dar arka sokak bulunduğu semtin adını almıştır Sinekli Bakkal. Evler hep ahşap ve iki katlı. Köhne çatılar, karşıdan karşıya birbirinin üstüne abanır gibi uzanmış eski zaman saçakları. Ortada baştan başa uzanan bir aralık kalmış olmasa sokaküstü kemerli karanlık bir geçit olacak. Doğuda, batıda bu aralık renkten renge giren bir ışık yolu olur. Fakat sokağın yanları her zaman serin ve loştur. Köşenin başında durup bakarsanız her pencerede kırmızı toprak saksılar ve kararmış gaz sandıkları. Saksılarda al, beyaz, mor sardunya, küpe çiçeği, karanfil. Gaz sandıklarında öbek öbek yeşil fesleğen. Ta köşede bir mor salkım çardağı, altında civarın en işlek çeşmesi. Bütün bunların arkasında tiyatro dekorunu andıran beyaz uzun ince minare. Şimdi can dostlar burada diyor ki verilen parçanın türünün özellikleri. Tür ne demek? Sana romandan bir parça verildi. Dolayısıyla sen o türe uygun bir şekilde, yani açıklayıcı bir metin yazma diyor. Özellikleri fikir, tutarlılık, bütünlük. Yani bu metne uygun olsun diyor. Üslup. Yani böyle çok hani tekrar eden kelimeler olmasın, birbiriyle çok çelişen kelimelere yer vermeyelim. İmla ve noktalama açısından da düzgün olsun diyor. Yani çok öyle üstün edebiyatçı üslubuyla yazmasan bile diyor, en azından doğru düzgün bir cümle kurmanı istiyor olabilir. Peki herkesin duygu düşüncesine göre değiştiğine göre bu ben nasıl girebilirim? Bir mahalle, sokak ve bir bina insanın dünyasına açılan bir kapı, bir penceredir. Bu bir hayal denizinin somut hal almış, nesneleşmiş bir rüyanın yansımasıdır aslında diye giriş yapabiliriz. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın rüya motifine de göndermede bulunmuş olarak birazcık Halide Edip Adıvar'la Ahmet Hamdi Tanpınar karması gibi oldu değil mi? Evet, şimdi 7. soru. Hani ben öyle sözlü olarak söylüyorum. Sen de ona uygun bir şey ayarlarsın. Çok böyle uzunca bir giriş yapmaman doğru olur. Çünkü uzattığımız zaman dağılabiliriz can dostlar. Ona göre de düşünebilirsin. Aşağıdaki cümlelerin anlamına ve yüklemin türüne göre çeşitlerini yazınız demiş ya.
Şimdi burada ne demek istiyor hocam? Anlam deyince olumlu ve olumsuz olarak değerlendiriyorduk. Dolayısıyla üzgündün yine dün o kadim türküyü seslendirirken derken üzgündün cümlenin yüklemi olduğunu görüyorum. Yani sonda değil. Dolayısıyla hani en azından devrik olan, hani belki devrikliği vesaire de isteyebilir öge dizilişi açısından. Ben hepsini söyleyeyim burada. Devrikti. Peki üzgün kelimesi üzgünmek diye mekmakı kabul ediyor mu? Etmiyor hocam. Ne yapacağız o mekmaka? Dolayısıyla ne oldu bu? Dıkşın dıkşın da yaptın hocam aynen. Bu adı cümlesi olarak karşımıza çıktı. Sonra anlam açısından baktığın zaman üzgün olmayı başardığı için olumlu bir durum oluyor. Hocam olur mu ya? Yani burada olumlu değil, olumsuz bir durum var. Efendim duygu olarak olumsuzluk önemli değildir. Bir şeyin gerçekleştiğini bildiren her cümle olumlu cümledir, unutma. Mesela benim için çok önemli olan bir evrakı küçük çocuk yırtmıştı dediğimiz zaman yırtmayı başardığı için olumlu bir cümle olarak değerlendiriyoruz gibi bak. Ne iyi yürekleri ne de yüreği ortaya koyanları anlayabildik. Ne iyi yürekleri anlayabilmişler ne de yüreğini ortaya koyabilenleri. Peki anlayabildik yüklem, anlayabilmek mekmakı kabul ettiği için, yani mekmakı kabul eden, yani dık öncesine koyuyoruz ya, fiil cümlesi diyebilir miyim? Evet, fiil cümlesi. Baştan başta hocam kurallı olduğunda söyle lütfen. Aynen, belki size sınavınızda kurallı olup olmaması, yani öge dizilişi açısından da soru soruluyor olabilir ve fiil cümlesiydi. Ayrıca anlayabildik, bu yine olumluydu can dostlar. Peki fiil cümlesi ve olumlu cümle. Hayır hocam, olumsuz. Bak bak bak, hile var burada hocam, haklısın. Can dostlar, hile ne? Eğer cümlede ne varsa o cümle olumsuz bir cümle oluyordu. Yani ne onu ne bunu anlayabildik derken anlayamadık şeklinde. Yani orada küçük hileler olabilir sınavınızda da, aman dikkat, bu olumlu değil, kesinlikle olumsuz cümle. Hocam şekilce olumlu, anlamca olumsuz mu? Aynen haklısın canım arkadaşım, anlamca olumsuzluk da esastır diyebiliriz. Ve dolayısıyla bu şekilde bunu da halletmiş olduk. Buradan da tam puanımızı aldık. Geldik efendim şimdi ne diyor? Bu metinde 8. soruda yer alan yazım yanlışlarını bularak yazımın doğrusunu belirtiniz. Ben burada metin üzerinden gitsem, ayrıca yazmasam zaman açısından efendim videoda çok uzun olmasın diye. Taksim Meydanı diyor ya arkadaşlar. Burada meydanının M'si büyük olur. Ve meydanı şuradaki N'dan sonra kesme işareti olur. Çünkü Taksim Meydanı, Zafer Meydanı gibi, yani hem İstanbul'a hem Ankara'dan örnek vermiş olalım. Böyle yani mekan yer bildiren durumlar büyük yazılıyordu ve semt isimlerin büyük yazılması gibi, semt kelimesi değil ama. Efendim dolayısıyla M büyük olacaktı. Yakınlarında her biri derken hop bir de bunlar ayrılacak. Neden? Her biri sözcüğü sevgili arkadaşım hiçbir zaman bitişik yazılmadı ki. Hani birleşik sözcük olarak ayrı yazılır. Bir kelimesi sonra gerisi ayrı yazılıyordu diye bakabilirsin mevzuya. Bir döneme tanıklık etmiş birçok dükkan, birçok doğru yazılmış bu arada.
Dükkan bulunur. Tanzimat döneminin dönem isimleri büyük yazılır hocam. Haklısın ve D büyük olacak. Artı döneminin derken nin kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Bazı ünlü yazarları bu mekanlarda oturup kalkmış. Belki de derken bu sene sınavda soruldu MSÜ'de, yani daha sana var belki ama daha 10. sınıftayım hocam. D daha bağlaştır dahi bile anlamı veriyorsa ayrı yazılması gerekiyor. Çok bilmiş tavırlarla derken hemen akabinde çok bilmiş bitişik yazılması gerekiyor. Çünkü çok bilmiş ukala demek gene sınavda çıkmış bir sözcüktü çok bilmiş. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekiyordu. Yanlış yazılmış ayrı yazılarak. Ateşli tartışmalara da girişmiştir. Bu doğru. Dönemin atmosferi gereği bitmeyen demiş. Tabii ki hani diksiyon açısından bitmeyen diyebilirsin. Ama yazı dili açısından, hani standart dil açısından bitmeyen diye yazılması gerekiyor canım arkadaşım. Tartışmalar entelektüel doğru yazılmış bu arada. Çevrenin tek anlamlı eylem olarak değerlendirilmiştir diyor. Evet, yani bütün yazım yanlışlarını da bulmuş olduk can dostlar. Çok dikkatli okuman işi halledecektir, çözecektir diye düşünüyorum. Peki geldik 9. soruya ve son soruya. 10. soru joker soru efendim. O parçada yay ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla getirilmesi gereken noktalama işaretlerini belirtiniz diyor. Baharat kokan hanları, farklı memleketlerden getirilmiş kumaşlardan oluşturulmuş rengarenk elbiseleri satan çarşıları vardı yoktu. 3 nokta. Her yeri ayrı bir özelliği barındıran İstanbul. İşte İstanbul'dur gibi nokta getirebilirim. Bu kentin tarihi, ondan sonra virgül, kültürel dokusu, virgül, doğası, virgül, mimarisi özel bir yere sahiptir. Yani bunlar böyle sıralandı gitti can dostlar. Dolayısıyla sıralandı gittiyse virgül, virgül, virgül getirmem gerekiyor. Hani burada konu değişikliği olsaydı arada noktalı virgül olabilirdi. Yani patates, soğan vesaire aldınız tamam pazardan. Patates, soğan, noktalı virgül. Ondan sonra işte elma, armut derseniz arada noktalı virgül olurdu. Burada hani böyle bir sınıflandırma olmadığı için bu şekilde yapabiliriz. Peki nedir onu özel kılan şey derken soru işareti getirmesi gerekiyor. Doğu Roma İmparatorluğu'ndan Osmanlı Devleti'ne kadar birçok medeniyete beşiklik etmesidir aslında. Evet, dolayısıyla burada soru işareti gayet normal. Peki nedir onu özel kılan derken ünlem değil, burada soru soruldu. Hani onunla gezerken kapalı çarşıda birden babası karşımıza çıkmasın mı? Kapalı çarşıda kolay gizlenebilirsiniz aslında ama çıkmasın diye söyler miyiz? İşte orada bir ünlem olur efendim. Yani onun gibi bir durum ama burada ünlem değil. İşte bu noktalamayı da hallettik. Canım arkadaşım, bir videonun daha sonuna geldik ve esen kal canım arkadaşım. Başarılar diliyorum. Seyret, yüz al ve sonuna kadar lütfen dinledikten sonra da arkadaşlarına tavsiye etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Yüz aldığın zaman beni haberdar et lütfen. Canım arkadaşım, hoşça kal, esen kal. Görüşürüz.